Şu anki gelir kaynaklarını incelediğimizde Google'ın ve paylara ayırdığımızda yüzde elli yedisi search kısmından, yani arama kısmından geliyor. Yani yarısından fazlası Google'ın aslında e, search kısmından, arama kısmından geliyor gelirinin. yüzde onluk yine ciddi sayılabilecek bir kısım YouTube'dan, yüzde on ikisi aboneliklerden ve yine yüzde on iki civarında bir geliri cloud servisinden e, geliyor Google'ın. Bu oranların arasına gelecek yıllarda yapay zekanın da katılması e, muhtemel gözüküyor şu an Google için. Yani az önce bahsettiklerimi özetlemem gerekirse Google'ın yapay zeka alanında en büyük avantajını net bir şekilde likiditeye sahip olması, çok güçlü olması, kurulu bir sisteminin olması bütün dünyada ve çok büyük bir nakitle bu sektöre de yatırım yapabilmesi olarak dile getirebiliriz aslında. Zaten çok büyük bir şirketin yeni bir sektöre de, yeni sayılabilecek bir sektöre de çok ciddi yatırım yapabilmesi aslında o şirketin oldukça büyük bir avantajıdır olarak özetleyebiliriz durumu.